Aa, Onur Miraç, o balonlar da ne anneciğim ya?
Su.
Su mu? Aa. Aa. Bir ağlama sesi duyuyorum. Bir ağlama sesi duyuyorum anneciğim. Duydun mu anneciğim?
Duydum.
Aa, kim ağlıyor ki bakalım? Aa, burada kimler var? <gasps> Ayşecik ağlıyor. Ayşecik, neden ağlıyorsun sen böyle? Ben emziğimi kaybettim. Şimdi boynumdaydı ama bulamıyorum. Ayşecik üzülme. Anneciğim söylesene Ayşecik, biz senin emziğini buluruz. Sen hiç üzülme. Onur Miraç şimdi senin emziğini bulacak.
Bana bakmıyor.
Aa, ama çok üzülmüş ondan. Bulalım. Aa, sen ne yapıyorsun burada böyle Marshall? Anneciğim bak, Marshall da burada. Ben de şapkamı kaybettim. Şapkamı bulamıyorum, onu arıyorum. Onu arıyorum. Sen de üzülme Marshall. Senin de şapkanı bulmana yardımcı oluruz. Hu, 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 hu. Aa, yavru köpüşler, neden böyle havlıyorsunuz bu kadar çok? Biz de çünkü kaybettik. Biz burada kemik kapmaca oynuyorduk. Ama sonra bir baktık, bak buradaki kemik tasımız boş. Onu bulamıyoruz. Çok üzüldük. Aa, anneciğim, burada sürekli bir şeyler kayboluyor. Ne oluyor ki acaba burada? Bu işi çözmemiz lazım değil mi? Aa, küçük kamyon, sen ne yapıyorsun böyle? He, he, bana kamyon dediniz. Aslında ben kepçeyim. Burada böyle kumlarla oynuyordum. Kum dolduruyordum. Ama bir anda, anneciğim onu koysana buraya görelim. Kepçemin ucu kayboldu. Aa, senin de kepçenin ucu mu çıktı? O çıkmıştı. Ben yardım çağırmak için gittiğimde ucunu bulamadım. Onur Miraç, çok garip değil mi anneciğim? Her şey kayboluyor. Aa, penguen sen ne yapıyorsun burada? Hii, sen kutuplardan mı geldin? Ben market alışverişi için gelmiştim. Annem bana para verdi. Ama şu anda paramı düşürdüm. Marketten hiçbir şey alamıyorum. <laughs> Anneciğim penguen de ağlıyor. Ağlamadı ona. Penguen, biz sana yardım ederiz. Allah Allah, bu kayıp eşyalar nerede ki? Onları bulalım. Onur Miraç, bu balonları da kim getirmiş buraya ya?
Ben.
Sen mi?
Hepsini birden getirdim.
Hepsini birden getirdin de bunları neden getirdin anneciğim buraya?
Patlatmak su.
Su mu var onlarda? Aa, aa, Onur Miraç, bir ses duyuyorum anneciğim.
Oyuncak var.
Bakayım şunu da bir salla. Aa, siz de duyuyor musunuz? Bakın içinde, dur bakalım anneciğim. Bir şeyler de var sanki, bakın. Hareket ediyor, görüyorum onu. Onur Miraç, şunları bir patlatalım bakalım. Bunlara ne olmuş ki böyle? Bak şurada anneciğim, şuradaki sarı tüyü alabilirsin patlatmak için televizyonun önünde.
Ay bir bakalım bunlar neymiş? Sonra da şu kayıp eşyalarla ilgilenelim. Patlat bakalım anneciğim o turuncu balonu. Ay patlayacak patlayacak. Aa, patlamadı mı ya? Aa, inatçı çıktı bir de bu turuncu balonlar. Ay
Ayağım battı.
<laughs> Ayağımı patladı. Ayağına geldi. Korktun mu? Ne çıktı içinden? Bir şey çıktı. <gasps> Onur Miraç galiba biri şaka mı yapıyor? Aa bu ne? Küçük köpüşler bakın sizin kemiğinizi buldu Onur Miraç. Anneciğim bu balonların içine mi saklamışlar? <laughs> Yaşasın, yaşasın. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Aa, alın bakalım kemiğinizi. Çok mutlu olduk. Onur Miraç galiba bütün kayıp eşyalar bu balonların içinde. Hadi bir tane daha patlat bakalım. Ama biraz uzaktan patlat. Bak ayağına denk gelince birazcık korkuyorsun galiba. Aa, yine bir turuncu balon aldık. Patlat bakalım anneciğim, ben tutayım şöyle. Aa, şık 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 ötüyor.
Ben korkuyorum.
Ne var ki onda acaba? Uzaktan patlat hadi. Korkuyormuş Onur Miraç, korktu. Ay çok merak ettik. Güm diye. Ben böyle sıkayım mı anneciğim? Hadi patlat. Aa! Ay! Ay! Patladı. Onur Miraç, Ayşeciğin emziği çabuk ver. Ayşecik bak biz ne bulduk.
Bana bak.
Ağlama artık. Bak Onur Miraç sana ne getirdi. Anneciğim ver bakalım Ayşeciğin emziğini. Ah kıyamam. Bu yaramaz balonlar sanırız kayıp eşyaları çalmış. Hepsini tek tek buluyoruz. Siz de üzülmeyin. Şimdi sizinkileri de bulacağız. Ayşecik bakın emziğini aldı, artık çok mutlu. Evet kızım, maman geldi. Aa da diyor. Artık mutlu. Teşekkür etti Ayşecik de bize. Bakalım sizinkileri de bulabilecek miyiz? Şimdi hangi renk balon aldın? Yeşil bir balon bulmuş Onur Miraç. Hadi anneciğim onu da patlat.
Biraz uzaktan patlatacağım.
Aa bakın içinde bir şey geziniyor.
Ben korkuyorum.
Ne var ki? Bunun içinde de bir şey var galiba. Korkma anneciğim, patlat hadi. Neden bu kadar korktun? Onunla patlamıyor mu acaba? Başka bir şey mi versem sana? Dur. Hadi onunla dene bakalım anneciğim. Bakalım bundan bir şey çıkacak mı acaba?
Çok uzaktan patlatacağım.
Hadi bakalım patlat bakalım. Hadi patlat anneciğim. Neden pat? Aa, korkuyor Onur Miraç, korktu. Dur ben patlatayım. Ay! Patlat. Aa, o ne ya? Siyah bir şey çıktı. Bu neymiş ki? <gasps> Onur Miraç kepçe. Bak kepçe. Ağlama, senin de kepçeni bulduk. Tak bakalım anneciğim onu da.
Takamıyorum yani.
Ay ben yardımcı olayım. Taktın mı anneciğim? Evet, kepçeyi de taktık bakın. Aa, tekrardan mı çıktı? Dur ben takayım tekrardan. O da mutlu. Kepçe de artık kumuyla oynamaya başladı. Çünkü onun da kepçesini bulduk. Benim şapkam yok mu? Üzülme Marshall. Bakalım daha elimizde 3 balonumuz var. Penguen, senin belki paranı da buluruz. Hadi anneciğim bunları da patlatalım bakalım. Elimizde 3 tane balon var. Siyah balonu getir bakalım. Siyahta ne var? Çok merak ediyorum.
Bunda.
Onda mı? Hadi onu patlatalım. Al bakalım.
Şimdi ben tutacağım.
Hadi patlat bakalım. Şimdi de. Aa, patlatamadı. Hadi ver ben patlatayım. Birazcık neden korkuyorsun anneciğim? Bunda korkacak bir şey yok ki. Aa! Patlamadan küçül. Aa, Onur Miraç. Hii, bu balonun içi bakar mısınız? Boşmuş. Aa.
Kendini beni de.
Evet, kandırdınız. <laughs> Benim param çıkmadı mı? Üzülme penguen. Daha elimizde 2 balonumuz var. Aa, bak. Bu balondan da ses geliyor. Aa, içinde bir şey görüyorum. Ne var ki? Belki senin parandır. Hadi anneciğim onu da patlatalım bakalım. Penguen'inkini bulabilecek miyiz? Al bakalım. Ben tutuyorum. Uzaktan patlat, bir şey olmaz, korkma. <gasps> Bakalım. Böyle bir anda patlat anneciğim, bir anda bastır. Öyle patlattığın için olmuyor. Böyle hızlıdan ucunu bastır. Hızlıdan ucunu, öyle değil kuzum. Ver ben patlatayım mı? İşte böyle. Ay, bu ne ya? Kırmızı bir şey çıktı ya. Bu ne? Bu ne? Biz bunun ne olduğunu anlamadık. Aa, işte benim şapkam. İşte benim şapkam. Aa, Marshall'ın şapkasıymış. Marshall bak, şapkanı da bulduk. Tak bakalım anneciğim Marshall'ın şapkasında.
Takamıyorum.
Takamadın mı? Gel ben takayım annem. Marshall'ın şapkasını bulduk. Marshall'ın şapkasını da bulduk. İşte bakayım anneciğim. Marshall göreve hazır artık. Marshall, aa! Marshall gözlerin görünmüyor. Çünkü şapkamı ters taktım ya. Hadi tekrardan değiştirelim o zaman. Oo, Marshall çok havalı görünüyorsun. Evet, artık göreve gidebilirim. Göreve hazırım. Size çok teşekkür ederim. Evet, bu da gitti. Herkes mutlu. Ama benim param hala yok. Benim param hala yok. Anneciğim, bunun içinde bir şey var mı? Ya galiba bu boş ama bir deneyelim penguen, üzülme. Senin paranı da bulacağız. Anneciğim hadi onu da patlat bakalım. Yoksa bu balonda mı?
Sonra
Bu yaramaz balonlar her şeyleri kaçırmış arkadaşlar. Hızlıdan patlat anneciğim. Orayı hızlıdan böyle. <laughs> Neden korkuyorsun ya?
yapıyorum.
Hadi ben patlatayım. Şimdi geliyor bakalım, bu da dolu mu boş mu?
Ah! Bir şey sıçradı. Aa! Evet. Anneciğim hadi götür penguen ağlamasın üzülmesin. Gel koy buraya. Ver anneciğim penguenin parasını. Penguen senin kaybettiğin paran bu muydu? Evet, evet. Çok teşekkür ederim size. Markete gidip artık bir sürü dondurma ve bir sürü buz alabilirim. Yaşasın. Size çok teşekkür ederim.
Neden elini almıyor?
Biz bugün böyle kayıp eşyaları bulduk. Kayıp eşyaları bulduk. Hepsini yerlerine teslim ettik. Balonlar kaçırmış bütün kayıp eşyaları. Biz de bulduk. Anneciğim el salla bakalım arkadaşlarına. Arkadaşlar görüşürüz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Ben seni kandırdım bunu.
Yeni videolarımızda görüşmek üzere.
Bir daha yapalım mı?
Biz bir daha yapacağız çünkü çok eğlendik. Görüşürüz.